Sizler kaktüs meyvesinin tadına baktınız mı? Tadını nasıl ifade edebilirsiniz bilmiyorum ama ben hem kesme yöntemini hem de nerede nasıl yenir yöntemini çok merak ettim. Öncelikle alternatif bıçaklar oluşturdum. Dikenli olduğu için de eldivenlerimi taktım. Önlemimi böylece almış oldum. Önce bir tahtanın üzerinde böyle yuvarlayarak doğramaya karar verdim. Bu doğrama yöntemi yanlış oldu. Darmadağın oldu. Sonra tabakta denedim. Tabakta da çünkü ola ki servis yapılır, bir davetiyede karşınıza çıkar. Bir de patates soyar gibi soymaya çalıştım. Orada da dağıldı. Bu yöntem de olmadı. Derken yatay kestim ve içerisini kaşıkla alınabilecek şekilde yaptım. İçerisini böyle boşaltılmış gibi. Bu yöntem fena olmadı ama böyle yenilebildi. Yenildiği zaman kumsu, tatsız, biraz da incirimsi bir tat vardı. Peki bu davetiyelerde bütün olarak gelseydi tabakta nasıl yiyecektim? O yöntemi denedim. O yöntemde fena olmadı ama kaşık ve çatalı iyi kullanmak gerekiyordu. Ya yoğurtlu denersem nasıl olur dedim. Yoğurtla da ferah bir tat oldu.